Baba dedim, baba yok dedi. Ne babası? Baba evde. Öğretmenim dedi. Baba kalmışım, ben bırakmadım, sen kaldın dedi. Dedemin tiyatro oyuncusu olmasıymış.
He.
İsmail Dümbüllü'nün ortaklarından biri. Zamanında bunların kendi böyle kumpanyaları var. Turneye giderlermiş. iki üç sene eve uğramazlarmış. Annem ve teyzem iki kız kardeş. Anneleri de yok. Hep babalarını beklerlermiş. Döndü geldi sarıldı bana. Böyle gözünden bir damla yaşın aktığını hissettim. Gördüm onu. Şükürler olsun ki dedi hayattasın dedi. Bir aktör dedi ancak öldüğü zaman tiyatroya gelmez.
Abi beşinci sınıftasınız ve biricik öğretmeniniz sizi sınıfta bırakmış abi.
Evet. Ya sorma, o da benim kaderim işte. Yapacak bir şey yok ki. Şimdi Erzurum Narman ilçesi. O yıl bizim e, okulumuz yandı. Yanınca bizi böyle çeşitli yerlere dağıttılar. İşte kimi işte bakkal dükkanına gitti, kimi kahveye sınıflandırdı. İşte kahvede okumaya başladık. Üçüncü, dördüncü ve beşinci sınıflarda bir arada okuyordu. İşte öğretmen sayısı da o zaman çok yok. Babam da öğretmen. Hani Allah rahmet eylesin, fakat çok disiplinli, çok otorite bir insandı. Bir o kadar da yani komik bir adamdı. Mizaç da öyle. Yani biraz da genlerde var. Biz de babamıza çekmişiz herhalde. Asla lafının hani gerisine bakmazdı. Neyse onu hemen ortadan konuşabilen, söyleyebilen bir insan. Neyse şimdi bir gün beşinci sınıf, tabii o zamanki eğitim sistemiyle şimdiki eğitim sistemi arasında dağlar kadar fark var. Hem sınıf geçmemiz vardı hem de yıl sonunda karneyi her ne kadar geçti diye alsan da bütün derslerden sınava giriyorsun. O sınavda da başarılı olursan eğer bir komisyon var. Ondan sonra diploma almayı hak ediyorsun. Şimdi herkes geçebiliyor. Sınıfta kalma diye bir olay yok. Evet. Onun için de toplumumuz bu hale gelmiş zaten. Akşam babam evde karneyi yazıyor. Yıl sonu artık. Ee, ben de büyük merakla abim, ben bir de küçük kardeşim var. Babamın yazdığı şeylere hani bir yerde saklıyor, onu da göstermiyor bize. Bakıyoruz ben göstermiyor, uzaklaştırıyor bizi. Gece oldu, yattık uyuduk. Ertesi gün sabah erkenden kalktık işte Erzurum koşulları. Sabahleyin saçını tararsın, okula gelene kadar o saç buz olur. Erimeye başlarsın. Parmakların sızlar. Mevsim şartları çok kötü. kırk derece. Eksi kırk derece. Ben çok iyi biliyorum. Sınıftayız. Yavaş yavaş işte saçlarımızın buzu çözülüyor filan falan derken babam sınıfa girdi. Elinde karneler var ve karneleri dağıtmaya başladı. Numara sırasına göre çağırıyor, veriyor, çağırıyor, veriyor filan. Sıra bana geldi. Ben büyük bir şeyle, gururla ve heyecanla kalkıp nasılsa geçtim yani. Karneyi aldım. Karnede ana bu ne? Kaldı yazıyor. Baba dedim, baba yok dedi. Ne babası? Baba evde. Öğretmenim dedi. Baba kalmışım, ben bırakmadım. Sen kaldın dedi. Akşam oldu, eve geldik. Ağlıyorum tabii ben. Annem diyor ki, Yani Ziya neden çocuğu bıraktın? Çalışıp geçseydi dedi. Şimdi onun gibi sınıfta on beş kişi daha var dedi. Hani oğlumdur, torpil yapayım, onu geçireyim desem diğer on beş kişi haksızlık etmiş olurum, onları da geçirmek zorunda kalırım. Öğrenerek dedi sınıfını geçecek. Öyle haybi sınıf geçmek yok. Peki dedim baba, böyle olsun. Bir daha sen de okumayacağım dedim. Babam da böyle baktı baktı. Okuma zaten dedi. Hiç. Adil Deveci diye bir öğretmen vardı. Muhtemelen o da rahmetli olmuştur.
Allah rahmet eylesin.
Adil Deveci hiç unutmuyorum bak. İlkokul beşinci sınıf öğretmenim. Onun sınıfında okudum. O da babamdan daha çok sert bir insandı. Ama ben pür dikkat böyle ne anlatılıyorsa hep notlarımı alırdım, yazardım ve hakikaten de sınıfımı öğrenerek geçtim. Ondan sonra kalmadım ve okul, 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 okul e, bu o şekilde devam etti. Güzel bir anımız oldu. Yani tavsiyem şu, kimse annesiyle babasıyla birlikte asla <laughs> okumasın. Ya en zor soruları bana sorardı biliyor musun sınıfta?
Evet.
Hemen sınıfa girer, Selahattin kalk bakalım tahtaya. Ya içeride var kırk kişi. Ya başkasını kal, hayır. Ben kalkarım. O zaman matematik problemleri falan bayağı zor. Havuz problemleri yapıyoruz ilkokulda. Üç, yukarıdan işte üç tane musluk, aşağıda iki tane delik, işte üç saatte bilmem ne o musluk havuzu ne kadar doldur. Hay o havuz dolmasın arkadaş ya, dolmasın. Belki de çatlak var, dolmuyordur yani. Okul öyleydi ya.
Bir de ailenizde bir de üç tane siz gibi oyuncu, tiyatrocu.
Evet. Şimdi e, biz yedi erkek kardeşiz.
Evet.
Bu üç kardeşim evet benden sonra altıncı ve yedinci numaralar Erkan ve Naci. Onlar tiyatro oyuncusu. Onları da ben başlattım tiyatroya. Ben o dönem bir banka vardı, Türk Bank. Şimdi kalmadı zaten. otuz altı yıl o tiyatroda görev aldım. Bir gün tiyatroya giderken sabahleyin bir baktım kardeşlerim yatıyor. Gittim onları uyandırdım. Onlar daha o zaman sekiz dokuz yaşlarında filan. Kalkın dedim. Kalktılar bunlar. Ne oldu? Tiyatroya geliyorsunuz dedim. Aldım onları tiyatroya götürdüm. Bu oyunu iyice izleyin dedim. Haftaya oynayacaksınız. Nasıl ya? Oynayın şey. İzleyin dedim ya. Tamam dediler. Çok da sevindiler. O onlar için çok başlangıç bir şey oldu. Çok güzel bir iş oldu. Hani ilk adım önemlidir derler ya. Sonrası arkasından gelir. O dönemde mesela çok bugün hala sahneyi sürdüren Cem Davran var. Cem Davran, işte Erkan, Naci, bunların hepsi aynı dönem insanlar. Hepsi çok başarılı oldular bu. Berke var, Berke Üzrek. Bizim o tiyatromuz bir okul gibiydi ya. Mesela Perihan Savaş, ondan sonra e, Oya Başar, ben, Erol Tezeren. Hakikaten bir okul, bir konservatuvar gibiydi. Bizim de yönetmenimiz, o da rahmetli oldu. Üstün Asutay'dı Bakırköy'den. Onun da tiyatrosu vardı. Ya oradan yetiştik diyebilirim. Hep çok ustalarla çalıştık. Ben konservatuvar görmedim ama sanki dört tane de konservatuvar bitirmiş gibiyim.
Bir de abi şimdi siz bunları anlatırken sizin geçmişinize gittik bir daha.
Romeo ve Juliet diyeceğim. Gizli gizli, kaçak kaçak sonraki hayatınız diyeceğim.
Evet. Romeo Juliet benim hayatımda gerçekten bir dönüm noktası diyebilirim. Ortaokul ikinci sınıftayken coğrafya öğretmenimiz bizi tiyatroya götürdü. Türkçe öğretmenimiz değil, coğrafya öğretmenimiz götürdü. Gittik. Çok güzel bir tiyatro. Eski Tepebaşı'nda dram tiyatrosu vardı, şehir tiyatrolarının. O şimdi yok orada, otopark var onun yerinde. Hayatımda ilk kez tiyatro izleyeceğim. Tamam, okulda babam ufak tefek skeçler falan bir şeyler yaptırıyordu ama bu profesyonel anlamda bir tiyatro. Bir de biz tiyatroyu ve sinemayı İstanbul'a geldiğimizde tanımış olduk, görmüş olduk. Erzurum'da, Narman'da nerede tiyatro, nerede? Mümkün mü? Böyle bir şey yok. Hala yok yani orada. Keşke olabilse bir kültür merkezi. Perde açıldı. İşte Romeo Juliet, o ambiyans, kostümler, dekor, oyunculuk muhteşem. Ve dedim ki ne olursa olsun Tijen Par, Suphi Tekniker, hiç unutmuyorum. İkisi oynuyorlar Romeo Juliet'i. Ben karar verdim, dedim oyuncu olacağım. Ve o dönem tesadüf işte bir bankanın çocuk tiyatrosunda işte eleman aradığını duydum. Dediler ki işte gelin sınava giriyorsunuz ve ondan sonra da işte beğenirsek olursa, yeteneğiniz varsa kadroya alacağız. Gittim, bir kuyruk var korkunç. Yok dedim ya, mümkün değil. Olmaz. Dolaştım bilmem ne falan derken ya ben bir şansımı deneyeyim dedim. Girdim. Orada çok önemli insanlar var. Tabii ben hiçbiri tanımıyorum ama sonradan öğreniyorum ki hakikaten duayenler orada oturuyor. T R T'den, radyodan Vedat Demirci var. E, Ferih Egemen var. Çocuk tiyatrosunun duayenlerinden. Üstün Astay var. Muazzez Kurdoğlu var. Yani biz onların karşısında sorular soruyorlar. İşte ben de bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Sorunun birisi şuydu. Çadır tiyatrosunun önünde bir çığırtkansın. Elinde bir zil var. Çalıyorsun. İnsanları tiyatroya çağırıyorsun filan. Hayatımda görmüş değilim ki. Ben bir işte anlattı şöyle yap böyle yap filan. Bir başladım. Karşı taraf bana böyle yapıyormuş. Yeter sus. Ben susmuyorum. Bu gazı aldım ya gidiyorum filan. Neyse tamam dediler. Sen gidebilirsin. Gittim. on beş gün sonra provaya çağırdılar. Şimdi anneme söyleyemiyorum, babama söyleyemiyorum. Çünkü babam önce okul, diploma, sonra tiyatro. Kesinlikle. Annem kesinlikle karşı. Ya diyorum bunlar niye bu kadar sanata karşılar, nasıl yani? Onu da sonradan öğrendim, o da çok enteresan. Ve ben teyzeme gittim. Teyze dedim ben tiyatroya gireceğim ama anneme babama söylemiyorum. Bana veli gerek. Velim olur musun? Söz ver dedi, eğer okulunu hakikaten derslerini ihmal etmeyeceksen dedi gidelim. Teyzemi aldım. Teyzemle beraber gittik. O benim velim oldu. Ve ben tiyatroya o şekilde başladım. Peri Değirmen diye bir oyun. Üç perde ama iki saatlik bir çocuk oyunuydu bu. Muammer Karaca'nın sahnesinde oynuyorduk. Şimdi öyle oyunlar da kalmadı. Öyle oyunlar da yok. Orada bir şey oynuyorum. Değirmen içerisinde cinler var. O cinlerden birini ben oynuyorum. Arkadaşlarımı çağırıyorum. Gelin tiyatroda oynuyorum filan diye. Onlar da gelip izliyorlar. Sonra hani oğlum sen oyuna çıkacaktın da bizi mi kandırdın filan. Ya nasıl oldu? Oynadım ya diyorum ya. Orada hani orada bir cin vardı taşın üstünde bağırıp çağırıyordu filan. Yüzümüzde maske var tabii. Onlar tanımıyorlar. Bir sene böyle maskeli oynadım. Kimseye de kendimi tiyatroda oynuyorum diye kanıtlayamadım. Bir gün bizim Üstün Asutay yönetmenimiz, aynı zamanda işte oranın idarecisi, her şeyi. Hep onun rolünde gözüm. Komik ve asker oynuyor. O asker de gözüm, onu oynayacağım. Diyorum ki inşallah şuna bir şey olur da ben oynarım o rolü. Hep o kadar.
O kadar.
O kulisleri hep böyle izliyorum.
<laughs>
Ve bir gün hakikaten ya düştü, bel fıtığı oldu. Dediler ki ne yapacağız? Tamam Üstün abi iyi oluncaya kadar ara veriyoruz. Yok dedim ben oynarım. Hadi be sen de nasıl oynarsın falan falan. Ben hazırım dedim, oynarım dedim. Peki oyna dediler. Oynadım. Üstün abi rahmetli geldi, izledi. Artık ben oynamıyorum dedi. Bundan sonra Selahattin oynayacak dedi. Ve öyle otuz altı sene ben orada oyunculuk, aynı zamanda yönetmenlik de yaptım. Dekorlarını da ben yapıyordum. Ne öğrendiysem de orada öğrendim biliyor musunuz? Evet.
Müthiş ya abi.
Annemin benim tiyatroya başlama isteğimin karşısında olmasının tek nedeni ne biliyor musunuz? Dedemin tiyatro oyuncusu olmasıymış.
Ha.
İsmail Dümbüllü'nün ortaklarından biri. Zamanında bunların kendi böyle kumpanyaları var. Turneye giderlermiş. iki üç sene de eve uğramazlarmış. Annem ve teyzem iki kız kardeş. Anneleri de yok. Hep babalarını beklerlermiş. Günümüzde de zannediyor ki biz de yani turneye gittiğimizde iki üç sene gelmeyeceğiz. On, çocuklarımız, eşimiz falan böyle işte mahrum olacaklar.
<laughs> Evet.
O yüzden bizim tiyatro oyuncusu olmamızı istemezmiş. Dedem Komiki Şehir Nedim. Orijinal fotoğrafları var. İşte o hani bir kavuk vardır ya, elden ele giden.
Evet. Evet, evet, evet.
O kavuk aslında bahsedilen kavuk değil. Dümbüllü'nün kavuğu hala kendi evinde, gelininde ya da kızında duruyor. O bir sembol olarak tahmin ediyorum ki verilmiş.
Öyle geziyor.
Evet. Dedem işte orada biri şey oynuyor, bir şeker oynuyor, öbürü de işte karşılıklı. İki kişiler zaten bunlar. Yıllarca işte tiyatro, tiyatro, tiyatro ve oradan bize geçiyor. Bu genetik, yani sonradan hiçbir şey olmuyor biliyor musunuz? İlla o kanlarında, genlerinde olacak. Evet.
Evet. Bu biraz önce dediğim gibi üstatlardan biraz bahsedelim. Abi Nejat Uygur sizi niye kovdu abi?
<laughs> Nejat abi çok enteresan, nur içinde yatsın, çok güzel bir insandı ve çok güldüğüm. Hayatta iki insana gülerim ben. Bir Nejat abi, bir de Levent Kırca.
Evet.
İkisi, yani Levent'te çok uzun yıllar, Allah rahmet eylesin, uzun yıllar beraber çalıştım.
Allah rahmet eylesin, evet.
Nejat abiyle kısmet olmadı ama hep aynı yerlerde bulunduk tabii. Selahattin'cim dedi, bu sene dedi birlikte çalışacağız dedi, kısmet olursa dedi. Oo, çok sevindim ya. Hemen teksti uzattı. Al dedi, işte orada bir rol var. Şu Remzi diyelim işte, onu sen oynayacaksın. Tamam abi dedim. Yarın saat ikide tiyatroya gel dedi. Hemen provaya başlıyoruz. Gittim. Hemen ikide bir okuma provası yaptık. Üçüncü gün derken bu hemen sahneye aldı bizi. Çok hızlı çalışırdı. Başladık işte, sen oradan gel, buraya git, orada otur, bunu söyle filan falan. Ezber yapıyorum bu taraftan. Ve üçü, dördüncü gün bir hamle işte oynuyorum. Yavaş yavaş bana böyle dikkatli dikkatli bakmaya başladı filan. Beşinci gün daha bir dikkatli bakıyor. Surat asıldı, böyle sinirlendi. Altıncı gün geldiğimde gişedeki kız dedi ki Selahattin abi dedi, Nejat abi teksti bırakmanı söyledi dedi. Lan bir üzüldüm.
Allah Allah, herhalde dedim beğenmedi. Yapamadım ben. Memnun olmadı da teksti benden istiyor. Peki. Nerede Nejat abi dedim. Aşağıda dedi. Girdim, onun bir atölyemsi bir yeri vardı. Orada çalışıyordu. Güzel resimler yapardı. Ondan sonra heykeller filan bu, bu tür şeyler, el becerisi müthişti Nejat abinin. O dönemde seksen sonrası Kenan Evren'in rölyefini yapıyor. Hazırlamış çamurdan filan. Böyle çok da güzel yapmış. Kolay gelsin abi dedim. O Selahattin'cim sen mi dedi. Sen mi geldin dedi. Evet abi dedim. Ne yaptın? Teksti bıraktın mı dedi. Yok abicim senden aldım sana bırakayım. Niye dedim yani. Hani beraber çalışacaktık ya. Ha, otur bakalım dedi. Nasıl olmuş dedi. Çok güzel olmuş. Eline sağlık da ben niye dedim teksti bırakıyorum. Yukarıda ne yazıyor dedi. Nerede abi dedim. Kapıda. E, Koca Mustafa Paşa Çevre Tiyatrosu yazıyor dedim. Yok yok dedi. Başka bir şey yazıyor orada. Ne yazıyor abi? Nejat Uygur Tiyatrosu yazıyor dedi. Aa evet dedim. Heh, işte bir tiyatroda iki tane Nejat Uygur olmaz. İki tane de Selahattin Taşdöğen olmaz. Ben bu tiyatronun sahibiyim. Kalıyorum, sen gidiyorsun dedi. Baba dedim elini öpeyim gideyim. Benim için aslında o çok büyük bir ödüldü biliyor musun?
Motivasyon değil mi?
Yani Nejat Uygur gibi dev bir insanın, dev bir aktörün beni kendisine rakip görmesi benim için büyük bir ödüldü.
Müthiş.
Baba dedim, tabii biz ondan sonra Nejat abiyle çok görüştük. Bunu aramızda anlattık, konuştuk, güldük. Ki en son Vizontele'de, Vizontele iki Tuğba, onunla e, oynamıştık. Ya o insanlar bir daha yoklar, bir daha gelmezler ya.
Doğru.
Nur içinde yatsınlar.
Abi, bir de abi tiyatroda böyle duygulandığınız bir an var. Gazanfer Özcan desek size.
Gazanfer abiyle hem e, kuruntu ailesinde hem de tiyatroda. Şimdi ben o tiyatroda oynuyorum.
Meşhur dizi.
Bu oyunumu, Tahta Çanak isimli oyunumu Şişli Tiyatrosu'nda, eski Gazanfer Özcan, Gönüllü Gazanfer Özcan Tiyatrosu'nda oynuyorum. Oraya her girdiğimde hüzünleniyorum. Niye biliyor musun? Seden Kızıltunç'ta bir zamanlar e, Uzaylı Zeki diye bir şeyi vardı. Dizi orada oynuyorum. Tabii şartlar bugünkü gibi değil. Beykoz'un sırtlarında bir yerlerde çekiyoruz. Çarşamba günü bizim matine ve suaremiz var. Saat on ikide benim seti terk edip tiyatroya gelmem lazım ki öyle şey de yok yani beni bırakır mısınız filan olayı yok ya, işte vapur, otobüs, şu bu filan gibi kendi imkanlarına oradan tiyatroya geleceksin. Beykoz, Şişli. Yani on ikide ancak oradan çıkarsam tiyatroya gelebiliyorum. Saat işte on bir buçuk oldu, heyecan bastı. on iki oldu. Yavaş yavaş kalp ritim atışlar daha da fazlalaştı. Araba yok. Bir tane minibüsümüz var. Hani rica edeceğim en azından beni şeye kadar götürsün. Merkezi bir yere kadar götürsün. Araba bir, bir buçuk oldu yine yok. Hiç dağ başı ve araba yok. Artık ben ölmek üzereyim. Saat iki oldu. Araba geldi. Araba geldi ama e, şey yetişme şansımız sıfır. Lastiği patlamış. Bilmem ne olmuş. O tamir edilecek, şu olacak, bu olacak. Mümkün değil. Ve ben o gün oyuna yetişemedim. Matineye gidemedim.
Oo.
Akşam suaremiz var. Geldim. Gazanfer abi mesela dün bile ben o merdivenlerden kulise inerken bir an Gazanfer abiyi aynadan bana bakarken gördüm.
Elinde kalem, gözüne sürme çekerken ben merdivenlerden iniyorum. Onunla Mars'ındayım. O beni aynadan gördü. Gönül ablanın çaprazında oturuyor. Gönül abla şunu yaptı. Bir şey deme dedi. İyi akşamlar dedim. Gazanfer abi ayağa kalktı. Döndü geldi sarıldı bana. Böyle gözünden bir damla yaşın aktığını hissettim. Gördüm onu. Şükürler olsun ki dedi hayattasın dedi. Bir aktör dedi ancak öldüğü zaman tiyatroya gelmez. Sormayacağım dedi neden gelmedin? Mutlaka geçerli bir nedenim vardır ama ben dedi onu istemiyorum, onu görmüyorum, duymak istemiyorum dedi. Şimdi ne yapmayı düşünüyorsun dedi. Bak hala gözlerim ıslandı biliyor musun? Şimdi ne yapmayı istiyorsun dedi. Gazanfer abi dedim, matinede nasıl oynadıysanız suarede de aynı şekilde oynayın. Ben de senden bunu beklerdim dedi. Aferin. Elini uzattı, öptüm. Gönül ablaya baktım, yine böyle yaptı. Çıktım, gittim. Arkamdan bağırdı. Sabah saat dokuzda sette ol. Kuruntu ailesi için. Abi dedim hani gidiyorum ya. Tiyatrodan gidiyorsun dedi. Sen orada S T R diye bir firmamız vardı. Uğur Bey aynı zamanda yönetmenimiz de ortağıydı. Hayır dedi. Uğur Erkır. Osman Tan'ın babası, oradan tanırsınız. Sen dedi tiyatrodan gidiyorsun dedi. Kuruntu ailesine işin devam ediyor. Sen orada sanat yönetmenisin dedi. İşine devam et. Ama ilişkimiz hiçbir zaman bozulmadı. Tiyatroya devamlı gittim geldim. Dekorlarını yapıyordum çünkü onun. Ama asla bir daha sahneye çıkmama izin vermedi. Kuruntu ailesiyle birlikte oynadık. Ama tiyatroda o, o bitti. O ne olursa olsun bana çok büyük bir ders oldu. Yani eğer seni bunun, bu meslek seninse ne olursa olsun mutlaka o oyuna gitmek durumundasın. Şimdi seyirci gelmiş, yerini almış, bütün oyuncular hazırlar ve bir kişi eksik. Şimdi ne olacak? Benim laflarımı kim edecek orada? Birilerinin bir şey yapması lazım yani. Abi sen gel oyna diyemezsin ki. İşte nasıl kurtardılarsa işte rolü paylaştılar. Telefonla, telefonla yok mektup geldi, yok duyduk öyleymiş filan. Gıyabımda konuşarak oyunu oynadılar ve bitirdiler. Böyle şeyler de olabiliyor yani oyunda.
Evet. Abi bizlere, değerli takipçilerimize tavsiyeleriniz nelerdir desek?
Ya ben elli yedinci yılımı yaşıyorum sanatta, tiyatroda. Hep tiyatro demişimdir. Tiyatro hep olmalıdır. Dünyanın en eski sanat dalı e, tiyatro. İnsanlar orada kendilerini ifade edebilmişlerdir. Toplumun sesi olmuşlardır. Onu tekrar topluma yansıtmışlardır. Gazete yok, televizyon yok, radyo yok. İnsanlar bir şeyin nereden haberini alacaklar? İşte tiyatro gibi yerlerden, aa bak bu da işte böyle olmuş, şöyle olmuş gibi. Hatta biz biliyorsunuz ki sanat her zaman için muhaliftir. Eleştirisel yaklaşır ama öldürmez, vurmaz. Sadece uyarır ve insanlara olan herhangi bir bozukluk varsa, o sistemin bozukluğu varsa, bakın biz gördük, siz de görün, biz aracıyız ama siz de bu konuya vakıf olun der. Sanat bir köprüdür. Toplumun da sanatı ve sanatçıyı hiçbir zaman yalnız bırakmamalarını, onu sürekli desteklemelerini isterim. Yani bu anlamda belediyelerin kültür hizmeti adı altında tiyatrolara bu tür yaklaşımı çok güzel. Yani oyunları alıp insanlara, tiyatroya gidemeyenlere böyle bir hizmeti sunmaları gerçekten belediyelerin Yaptığı en büyük hizmettir. Çünkü bugünkü koşullarda biliyorsunuz ki bir tiyatro bileti üç yüz lira, üç yüz elli, dört yüz lira yani. Çünkü hakikaten tiyatroyu kurtarmıyor. Tiyatro işte üç yüz kişi geldiğinde onun kendi masrafı, salon kiraları inanılmaz derecede korkunç. Yani oyuncuya pek bir şey kalmıyor orada. Tiyatrodan para da zaten kazanılmıyor. Bizler ancak dizilerden, sinema filmlerinden paralarımızı kazanabiliyoruz. Tiyatro bizim işimizin mutfağı ve oradan beslenmek durumundayız. O elektriği bir şekilde canlı olarak seyirciden almak durumundayız. O alkış her şeye değiyor zaten. İyisiyle kötüsüyle hep sahnede oldum. Bir pandemi döneminde işte olmadı, oynayamadım.
Herkeste olduğu gibi, evet.
Yeni bir oyun çıkardım. Tahta Çanak. E, bu evet, bu oyunla, bu oyunda çok güzel bir oyun.
Evet, burada.
Aileyi ayakta tutmaya çalışan bir e, aile bireyinin, en büyüklerinin gelini tarafından evde istenilmemesi, onu huzur evine yatırılması, oğlunun da işte aklına giriyor. Artık babanla yapamıyorum, onu bir şekilde evden uzaklaştıralım, hayatımızı yaşayalım. O da gitsin orada mutlu olsun. Hani benim vermek istediğim mesaj, anne ve babalarımızı hayattayken, büyüklerimiz hayattayken onların değerini, kıymetini bilelim. Çünkü onlar biz çocukken bizi büyüttüler, okuttular, yemediler, yedirdiler, içirdiler, giydirdiler. Hasta olduğumuzda sabahlara kadar yanımızda büyük bir heyecan ve tereddütle ne oldu, ne olacak kuşkuyla beklediler. Yaşlandıkça yer değiştiriyor insanlar. Artık onlar da biraz çocuklaşmaya başlıyorlar. Onları böyle dirsek çevirmek, kapı dışarı etmek hiç hoş bir şey değil. Öldükten sonra ah annem, ah babam demenin hiçbir anlamı yok. Önemli olan onlara sağlıklıyken, hayattayken sahip çıkabilmek.
Çok
Ben oyunumda bunu anlatıyorum. Politik bir esprim yok. Öyle amiyane sokak esprileri falan hiç asla öyle bir şey yapmıyorum. Hayatın içinden bir aileyi ilgilendiren bir olay ve oyundan sonra ne yapıyorlar biliyor musunuz seyirciler? Hemen telefonlarına sarılıp anne ve babalarını arıyorlar. Bu benim için çok önemli bir şey. Unuttuğumuz, toplumda kaybettiğimiz değerleri tekrar insanlara vermeye, anlatmaya, hatırlatmaya çalışıyorum. Keşke herkes bizim oyundaki son gibi bir son yaşamasa. Mutlu, mesut bir şekilde evlerinde tüm büyüğünden küçüğüne kadar birlikte yaşasalar. Dünyanın en büyük hazinesi aile, o aile hiçbir zaman bozulmasın diyorum. Evet, buradan da seyircilerimize tiyatroları besleyin, sanatta kalın, sanatsız kalmayın diyorum.
teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
İşte bu açıdan bizlerin sizlere ihtiyacı var.
Evet.
Hep sizlerle beraber olmak ümidiyle diyelim. Teşekkür, biz teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
İşte Hayat serimizde bugün televizyon ve sinema dünyasından tanıdığımız değerli tiyatro oyuncumuz Selahattin Taşdöğen abimizle beraberdik. Sağ olsun bizleri kırmadılar, kanalımıza şeref verdiler.
Teşekkür ederim.
Kendilerine tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Bir başka programda görüşmek dileğiyle hoşça kalın, dostça kalın ama sakın boş kalmayın. Görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın.